Merhaba arkadaşlar. Öncelikle kumarın iyi bir şey olmadığını söylüyorum. Ama yine de ben kumar oynamadan duramam diyorsanız bari kazanalım, değil mi? Şimdi size rulette birkaç taktiğim var. Onları göstereceğim. Rulet oyununu bilirsiniz. Rakamlardan oluşur, bölümlerden oluşur. Tek, çift, siyah, kırmızı gibi. Şimdi ben bazı taktikler göstereceğim. Ruletin püf noktaları. Umarım kazanmanıza yardım eder. Şu an gördüğünüz gibi 1000 TL bakiyem var. Ve ben bu 1000 TL'mi 1500 TL yapıp çekeceğim. Daha fazla yapamaz mıyım? Belki yaparım. Ancak 1500 TL yapmamdaki amacım hırslı olmadığımı göstermek. Yani 1500 TL yapıp çekeceğim dediğim zaman 500 TL'den sonra çekeceğim. Daha üstüne gidersem kaybedebilirim. Çünkü kumar pişmanlıktır. Şimdi başlıyoruz. Nasıl başlıyoruz? Arkadaşlar 10 TL ile büyük veya küçük herhangi bir rakama 10 TL basıyoruz.
No more bets.
Ve çeviriyoruz. Büyük geldi. Kaybettik. Ne yapıyoruz kaybedince? Bahisimizi 3'e katlayıp en son gelen büyükse büyüğe basıyoruz. Ve tekrar çeviriyoruz.
No more bets.
Küçük geldi. Yine kaybettik. Hiç önemli değil. Bu sefer bahisimizi 7 misli yapıp son gelen büyük ya da küçük neyse ona basıyoruz.
No more bets.
Büyük geldi. Yine kaybettik. Hiç önemli değil. Bu sefer bahisimizi 15 kat yapıp büyüğe basıyoruz.
No more bets.
1000 TL ile başlamamızın sebebi bu aslında. Ve büyük geldi. Kazandık. Kazandığımız zaman ne yapıyoruz? 10 TL'ye dönüp tekrar büyükten devam ediyoruz.
No more bets.
Yaptığım hesaplamanın sonucunda en fazla 5 sefer ters geliyor ve 1000 TL de bunu karşılamaya yetiyor. Yine kazandık. Kazanınca ne yapıyoruz? Aynı bahis diyoruz.
No more bets.
Çeviriyoruz. Kazandığımız sürece bahisimizi büyütmüyoruz. Kaybettiğimiz zaman katlıyoruz. Şu an küçük geldiği için kaybettik. Kaybedince ne yapıyorduk? İlk bahisimiz 10 TL olduğu için ikinci bahisimiz 30 TL olacak.
No more bets.
Devam ediyoruz. Ve yine kazandık. Bahisimiz 1070 oldu. Kazandığımız zaman bahisimizi en minimum olan 10 TL'den devam ettiriyoruz.
No more bets.
Büyük geldi. Kaybettik. Kaybedince ne yapıyorduk arkadaşlar? Bahisimizi 3'e katlayıp gelen büyük rakamsa büyük rakama oynuyoruz.
No more bets.
Yine küçük rakam geldi. Hiç önemli değil. Ne yapıyoruz bu sefer? Bahisimizi 7 kat yapıp
No more bets.
küçüğe oynuyoruz. Gelmediği sürece katlıyoruz. Ve geliyor. Yani 5 sefer veya 6 sefer ters geliyor. Şimdi arkadaşlar tekrar minimum bahise dönüp küçükten devam ediyoruz.
No more bets.
Bu arada da bakiyem yukarıda görüyorsunuz. Yavaş yavaş çoğalıyor. Yine kazandık. Kazandığımız sürece aynı bahisi yapıp 10 TL ile devam ediyoruz.
No more bets.
Yine kazandık. Kazandığım sürece sorun yok. Bahisimiz her zaman 10 TL olacaktır. Fazla değil.
No more bets.
Kaybettiğimiz sürece katlamalı olarak gideceğiz. Yalnız hesabınızda 1000 TL'nin olması lazım. Neden diye sorarsanız yetişebilmeniz için, yakalayabilmeniz için. Şimdi büyük geldiği için katlayıp devam ediyoruz.
No more bets.
En az 5-6 sefer, hatta 7 sefer yetişebilmeniz lazım. Yine kazandık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu şekil. Kazandığımız sürece ne yapıyoruz?
No more bets.
Aynı devam ediyoruz. 17 yani küçük. Küçük gelince kaybettik. Kaybedince ne yapıyorduk arkadaşlar? Bahisimizi katlayıp devam ediyoruz.
No more bets.
Büyük geldi. Ne oldu? Yine kaybettik. Hiç önemli değil arkadaşlar. Bu sefer büyüğe 15 kat yapıp basıyoruz.
No more bets.
Az olan kazanmaktır. Bizim orada birkaç sefer kaybetmemiz hiç önemli değil. 10 geldi. Yine kaybettik. Ama hiç sinir yapmayacağız. Küçüğe 300 basacağız bu sefer.
No more bets.
Mutlaka bir yerde yakalayacağız arkadaşlar. Tabi sıfır da gelebilir. Hiç önemli değil. Tekrar küçüğe basacağız.
No more bets.
Bu son basışım arkadaşlar ve kazandım. Çünkü mutlaka bir yerde kazanıyoruz arkadaşlar. Ve daha sonra kazanınca ne yapıyorduk?
No more bets.
Minimum bahisten devam.
Kazandık. Arkadaşlar kaybettiğiniz için hiçbir zaman moralinizi bozmayacaksınız. Moralinizi bozarsanız eğer kumarda kazanamazsınız.
No more bets.
Kumarda kazanmak istiyorsanız gayet sakin, sinirlenmeden, para kaybetseniz de umurunuzda olmadan oynarsanız kazanırsınız. Bakın gördüğünüz gibi küçükten devam ediyoruz ve kazanıyoruz.
No more bets.
Şimdi size başka bir taktiğimi daha göstereceğim arkadaşlar. Bunu galiba anladınız. Şu an 1000 TL'm vardı. 1290 TL oldu gördüğünüz gibi. Diğer taktiğim de arkadaşlar. Şimdi burada 100 TL, hatta 120 TL büyüğe, 120 TL küçüğe ve 10'ar TL de burada rastgele 8 rakama, hatta 9 rakama. Toplamda 330 TL'lik bahis yaptık.
No more bets.
Burada %98 şansınız var arkadaşlar kazanmak için. 13 geldi. Ne oldu? 360 TL kazanmış oldum. Tekrar aynı bahis diyoruz. Tekrar çeviriyoruz.
No more bets.
31 geldi. Ne oldu? Yine kazandık. Kazanma şansınız çok yüksek bu şekilde oynadığınız zaman. Hatta çift ikiye katlayıp da oynayabilirsiniz bunu.
No more bets.
Sadece burada yapmanız gereken birkaç elden sonra numaralarınızı değiştirmeniz. Sizden bunu istiyorum, başka bir şey değil. Şu an 18 geldi. Yine kazandık. 1410. Tekrar aynı bahis diyorum. Tekrar oynuyorum.
No more bets.
Büyük geldi. Ve 1470 TL'm oldu. Hedefim neydi? 1500 TL. Bu sefer küçük bir miktar para kazanmam gerektiği için yapmam gereken 30 TL'ye ihtiyacım var. Küçüğe 30 TL ile başlıyorum.
No more bets.
Amacım 30 TL kazanmak, fazla değil. Ve küçükten de kazandım 30 TL'mi. Arkadaşlar şu an 1500 TL param oldu. Ve şu an çekeceğim, oynamayacağım. Ha oynasam belki bunu 3000 4000 yapabilirim. Ama oynamayacağım. Çünkü oynarsam kaybedebilirim. Size tavsiyem kumar oynamayın. Ha illa da oynuyorsanız büyük parayla küçük para kazanacaksınız. Büyük balık küçük balığı her zaman yutar. Küçük paralarla büyük para kazanmak çok zor arkadaşlar. Gerçekten çok zor. Onun için kumar oynayacaksanız, özellikle de rulet oynayacaksanız size gösterdiğim birkaç püf noktasını değerlendirerekten umarım küçük de olsa biraz para kazanırsınız.
Onun dışında başka taktiklerim de var aslında. Diğer videolarımda bunları da anlatacağım. Ruletin dışında canlı bahis, iddiada da bazı taktiklerim, püf noktalarım var. Bunları da ileriki zamanlarda çektiğim videolarda anlatacağım. Şunu unutmayın ki püf noktalarını bulduğum bu kumar oyununun veya iddia, canlı bahis, herhangi bu kumar şeylerinin genelinde %80 pozitif yani. Ben kimsenin kaybetmesini istemem. O yüzden burada gerçekçi, yaşanmış, tecrübe edilmiş, oynadığım, bizzat kendi kazandığım ve tecrübe ettiğim videolarımı paylaşıyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olursanız sevinirim.